Dün şeyi izledin mi lan? E3 şey oldu. E3 fuarı. Paylaştım Face'ten, izlememişsindir büyük.
Yok.
Hadi Burak.
Yok.
Çok iyi.
Benim face dün akşam.
Gol be! Gol be! Gol be!
Ulan be.
<laughs> Giray be!
Giray mı attı?
Oğlum be!
Glovaçkin.
Gol be! Bu çocuk sporcu. Tekvando'da kara kuşak. Ay Renaz. Ay iki korner iki gol. Gollere bak ya.
Allah cezanı verecek seni ya.
Oh ulan be. Burak kesti var ya, dedim gitti o top amına koyayım. Topu patlatacak salak.
Dur ben daha taktiksel değişiklikleri yapmadım. Bir yapayım da görürsün sen şimdi.
Beyler sakin. Sakin olun. Bak oyuncuları kapatmadım ha, güzel oynayalım diye. Yoksa hiç sarmaz. Ya şu Quaresma'yı durdurun ya. Şeyh ne yapıyorsun abi? Yakın oyna şu herife ya.
Abi bende oyun dondu. Alperen değer için bekleniyor diyor.
Tamam taçta ya, o yüzden. Ben de taç atışını gösteriyor, sende duruyor o ara. Bir şey olmaz. Bak pozisyon geçti zaten.
Ha sorun.
Hadi Brojek. Çok iyi. Henrique yersin lan sen onu. Henrique vurdu.
Ha, vurdurma.
Ah Halil. Gol be. Gol be.
Ulan şansa bak ya.
<laughs> Gol be.
Şansa bala adamı çıktı ya.
Renaz 3'ün birini alırsın hacı. <laughs> Oğlum be.
Üçün üçünü alacaksın sen biraz sonra.
<laughs>
Adamlara bak iki dakika çöktüler lan.
Ay Henrique'nin şutu gördün mü yalnız? Bak ikinci şutu ikisi de çataldan dönüyor. Ay oh be.
Ay onun şutuna ya.
<laughs> Oh ya. Ay anasını satayım. Var ya maç gitti demiştim ha. Allah biliyor. Ya oğlum taşak mı geçiyorsunuz?
Ah lan.
Defans yapın lan.
Lan. Lan kaçırma lan bunu, dakika 62 lan. Lan dakika. Ulan bundan sonra bir tane maç daha düzenleyeceğim.
61.
<laughs>
dakika kutlamaları yaşanıyor Avni Aker'de.
Bu sefer ben İnönü'de bunun rövanşını yapacağım.
<laughs> Ayarlarız onu ya. Çok iyi. Hadi Halil.
Allah.
Sal Burak'ın önüne koysun.
Ulan orası boş.
Ya Halil yemin ediyorum ölüsün ya. İnsan bir kıpırdar lan.
Ay faul yapma.
Çok iyi. Kes ortanı. Ortala. Lan kes şu topu be. Gerizekalı bari bırak taç bizde kalsın amına koyayım.
Bize bize.
Yok ya.
Şimdi bir tane atarsam.
Öküz geldi öküz gidecek bu herif ya.
Hadi hadi oyalanma ya. Adam gelip topu ayağından alıyor ya.
Çok iyi. Zokora. Vur Zokora. Çok güzel. Vur Alonso. Gol!
Lan ne golü lan.
Oğlum yemin ediyorum Allah koruyor senin kaleyi ya. Dortmund maçında da böyle olmuştum. Gomez kaçırdı kaçırdı. En son salak bir gol yedim. Salak 3 gol yedim aslında. 3-3 bitti maç.
Lan oha Giray ya. Yuh ulan be. Tiebreak'e gitti ha Federer maçı. Federer'in Federer maçı. Federer'in maçı. Federer kazanmasın lan. Ben Nadal'ı tutuyorum niyeyse.
Ben de Djokovic'i tutuyorum.
Bilmiyorum, ben Nadal daha iyi geliyor bana ya. Abi Djokovic'in embesil gibi bir tipi var ya.
Arkadaş soruyor favorilerin kim diye Djokovic, Nadal, Federer.
<laughs>
<laughs>
Djokovic'in embesil gibi bir tipi var ya.
Ha, o doğru. Öyle ama adam alıyor yani.
Adam alıyor da Nadal koyuyor ya. <laughs> Ona bakarsan.
<laughs> Hadi lan. Ulan bir gol atın şimdi.
Kim sakatlandı lan sana? Be hoca faul hoca. Oha hoca ya.
Allah ulan.
Lan adamı eve götürüp gitmediği kaldı ya.
Ulan.
Hadi Halil bir götünü kaldır, iki adım koş.
Ulan o nasıl döner çataldan lan.
Hadi Halil. Ya Halil belana sokayım Halil.
Kes. Al Egemen.
Artık çıkarıyorum seni ya. Siktim belanı Halil.
Hadi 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 80'e kadar bir gol atsak ortak oluruz maça.
Götüne koduğumun Halil'i ya. Dur abi bir saniye. 2 dakikalık işim kaldı. Şunu da defend yaptık mıydı? Halil'in yerine de... Evet. Ve de yılların oyuncusu giriyor. Bu oyuncu yılların oyuncusu. 10 kez söyleyeceğim buna. Yok böyle bir adam.
Kim,
Trabzon'un kurtarıcısı, büyük topçu. Trabzon'un son yıllarda yetiştirdiği en büyük topçu.
kim o kim?
Görürsün hacı. İlk pozisyonda kendini belli edecek herif. Oo, Yumlu.
Yumru ha.
Mustafa Yumlu. Defansif orta saha. Kendi kalesine atmasa bari. Gol atıyormuş bir de var ya. Harbi diyorum sana. Hoca faul ya. Hakem ne yapıyorsun ya? Oho. Çok iyi be. Quaresma. Oha çalımı gördün mü? Vur lan. Vur Enrique. Enrique vur. Aa Burak başka zaman olsa sen vurursun amına koyayım senin ben ya. Beynine soktuğumunun çocuğu. Yalnız Burak iyi çalım attı ha orada kime attıysa. Renaz ne oldu? Sesin kesildi abi.
Bir şeyler ayarlıyorum.
Ya, çok iyi. Koş Enrique. Aldı onu. Ya ulan aynı pozisyon demin yaptı. Ha? Faul vermiş. Ben faul verdi sandım. Yalnız hakem sıçıyor ha.
Sesim, zaten sesi kestim ben. Umudu kestim bak. <laughs> Hadi 2-1 olsa neyse. Olan üst üste 2 gol yedik.
Golde gol olsa.
Kabahat bende. Bir daha Cenk ah alır o formayı Rüştü'nün olduğu yerde.
Ya Serkan koş hadi Serkan. Koyayım o kafaya bir odun.
Gün ortala. Lan düzgün vur ya.
Tolga al onu da ha.
Of ya. Ulan Tolga Molga oynamasa arkadaş. Ben karşıyım. Tolga ile şey Onur yasak.
Oho. E abi ben kimle oynayacağım? Mübarek kadro, başka adam yok.
Birini sat bari bana ver Onur'u.
Abi bir Kolman var.
<laughs> Cenk takas edin.
Kolman bile sakat lan. Öyle yendim seni. Yeniyorum seni. Düşün hadi yendim demeyeyim. Dönebilir maç. Öyle yeniyorum seni yani.
Ah.
Hadi Yumlu. Yumluma bak be.
Bak.
Koçum Yumlu. Hadi beyler zamanı oyna. Başka bir şey önemli değil. 3-1 yeter bize. Sizin kas davasından bir şey çıktı mı lan?
Yok daha belli değil ya. Yok bir şey ya. Ulan 600 milyon euro borcumuz var. Ne olacak? Demirören aldıklarını hibe etmiş. Ah etmiş. Senet yapmışlar.
Bir şey diyemeyeceğim hacı.
Seke seke alacak ipni. Ya aslında ulan kulübün ne hale getirmiş adam ya. Ulan menajerlere.
Şimdi Türkiye'nin başında amına.
Her ulan hemen hemen esnafa bile borcu varmış ya. Var mı böyle bir şey? Ulan Brojek'e bak ya.
Hadi 4 geliyor. Yürü Enrique. Enrique yürü Enrique.
4-1 4-1.
Ver aşağı Enrique. Ver. Lan versene. Ya Enrique'ye bak ya. Ulan aşağıdaki adama versene bomboş. Ya. Ananın ama Enrique ya. Ulan kaçan gole bak ya. Project ne koşu yaptı lan öyle bilsem Proje'yi oynatırdım maç başında. Serkan gir alırsın. Oha. Oha amına koyayım gole bak ya.
Hadi hadi bravo.
Abi. Ulan Henrique maç dönsün var ya, siktim belanı Henrique.
<laughs> Maç dönecek gibi değil ki.
Bana da öyle geliyor da bir şey olursa diye.
<laughs>
Ben bir de şeyi de arttırdım. Bütün çirkeflik modunu arttırdım açıkçası. Adamlar daha da ağır oynuyorlar. Baksana topa gitmiyor bizimkiler.
Lan ne adamsın. Ya yürüyüşe bak ya. Ulan çıldıracağım lan. Allah'ım ya Rabbim dakikada ilerliyor lan.
<laughs> Zaman durdu oğlum, bekle.
Lan vursana topa. Ulan bebeği bilseydim ilk yarı oynatırım.
Vallahi iki golü de o attı ha, şaka maka. Ben de bilsem Giray'ı forvete koyardım.
<laughs>
Oh be, Egemen de sakat. Burak sakatladı bir de. <laughs> İyiymiş. Hadi beyler 88. Yusuf Yılmaz kim lan hakem?
Hiç bilmiyorum.
Bu arada bu oyunla alakalı şey de çekebilirim. Bunun oyun nasıl oynanıyor amına koyayım serisi için. Karar vermedim daha. Üşenmezsem çekerim yani. Bu arada videoları paylaşmayı unutma ha Renaz.
Tamam.
Evet. Son 4 dakika hadi beyler. Top nerede lan? Ha. Ne oldu? Aha.
Bizde. Hadi.
Dik Serkan. Oh.
Lan.
Tamam. Ver Enrique yukarı. Enrique ver. Ananın amını sikeyim sen ben. Enrique topçu gibi götüne sok.
Ya lan al şu topu. Oo.
Aferin lan ya da sakla lan. Sakla çıldırsın Renaz.
Ulan var ya saç baş yolluyorum.
Ya şey adamı mı deleceksin salak?
Hadi ver aşağı, ver Quaresma ver. Hadi lan. Hadi. Arka direk boş.
Tolga be.
Orta. Ah be.
Oh be.
Ah be.
Ulan sen de masayı kıracaksın oğlum. Vurma şu masayı ikide bir. Lan salak mısınız? Dik şu topu.
Hadi.
Oğlum salak mısınız lan? Dikin şu topu, ne şey yapıyorsunuz? Aferin Rojek.
Oo hakem.
Olsun olsun tamam. Bir şey olmaz Rojek.
Oo.
Hadi iyi.
Bak gol geliyor bak bak.
Beyler savun savun. Ya bırak maraj maraj o baraj maraj konuşamadım ha. Burada vuramaz oradan o.
Gol.
Bak çirkefe bak, daha hakem düdüğü çalmadı, piç kullanıyor. Bak şerefsize bak. Çok iyi yere. Vur Enrique. Enrique vur, kaleci kalede değil. Ortala lan o zaman. Ya Enrique neyse bu maç biter hacı.
Ya kafayı yiyeceğim lan.
O korner olduysa bak sen korneri kullanmaya giden yok. <laughs> Ay. Baksana <laughs> daha topu düzeltecek ha.
Sen güzel güzel ben söyleyeyim.
Hadi bu da olsun lan. Bir de yumlu atsın bir kafa golü de. O nasıl bir orta lan? Vur Serkan. Vur ölümüne. Vuruyor lan dedim. Bir ay vursun o zaman.
Maç bitti ya.
Miercievski atsa zaten maç bitti demektir oğlum.
Son bir dakika. Son atak. Bir saat topu alıyor. Ulan Rüştü de çalışıyor onlara ya.
Hadi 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 hadi. Hadi beyler hadi.
Yemeyin lan. Çok iyi be.
İnşallah Egemen'e bir şey olmamıştır. Bizde o.
Henrique bir koş top al lan. Oğlum Bebe'den nasıl korkuyorum biliyor musun? Herif bir de 2 gol attı. Burak Kaplan kim oğlum?
Bizim geri zekalı gençlerden.
Oynatacak adam kalmadı, onu mu oynatıyorsun? Burak zamanı oyna. Heh, çok güzel. At önüne. Koş Project. Oha. Hoca. Yuh hakem ya.
Hadi.
Abi. Hilbert daha ne yapacak? Hakem faul vermiyor. Neyse bu maç biter. Ve de evet. Bu kadar be.
17'sine düzenliyorum maçı. Ondan sonra zaten yemek yiyip maçı izleyeceğim.
Bu kadar be. Oh be. Neyse Renaz.
17 hazırlık maçını düzenliyorum.
<laughs>
Rövanşını düzenledim.
İyi koydum sana Renaz. Kaydım. Renaz'a kaydım.
Pezevenk ya.
Oley. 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 Oley.
Rövanşı göreceğiz.
Lay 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 lay. La la li lay li lay. La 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 li lay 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 lay.
Kesim kovacak lan beni.
<laughs> Renaz bu arada şeyi de kaydettim ha, haberin olsun.
<laughs>
Fotoğrafını çektim skorun. Neyse. Bu videoyu